Merhabalar, ben Eren. Hobiler hakkında konuşmayı seven kendilerle biriyim. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bağımsız on tane çizgi roman önerisinde bulunacağım. Bu çizgi romanlar bağımsız tek atımlık çizgi romanlar, one shot çizgi romanlar. Bunun anlamı şu: bu çizgi romanları aldığınızda tek bir hikaye okuyacaksınız ve bitecek. Yani herhangi bir devam olmayacak. Bu şu anki ekonomide yapabileceğiniz en iyi şey. Çünkü şu an çizgi romana başlayacaksanız yapılabilecek en iyi şey tek atımlık bağımsız çizgi romanlar almak. Sizin kırk dakika sürebilecek ya da yirmi dakika, üç saat sürebilecek keyfinize değebilecek mi? Onu kafanıza kıyaslamanız lazım. Bu çizgi romanları kesin alın demiyorum. Sadece şans verin diyorum. Kendinize hitap ediyorsa, ilginizi çektiyse bir göz atın. Eğer çok severseniz bunları alın. Şu çizgi roman niye listede yok, bu niye yok diye sorabilirsiniz. Şöyle ki bunlar benim okuyup sevdiğim çizgi romanlar, bana farklı duygular yaşatan çizgi romanlar. Bazılarına bulunsun diye ekledim. Yani çok fazla çizgi roman var ve baskıları bulunanları seçmeye özen gösterdim. Fazla uzatmıyorum. Eğer bu çizgi roman şu çizgi romanda olsa daha iyi olur diyorsanız bunları yorum olarak belirtebilirsiniz. Bu şekilde birçok insan bu çizgi roman önerilerinden faydalanmış olacak. İlk önerim, çizgi romana ilk başlıyorsanız okuyabileceğiniz bir çizgi roman. Güngezgini. Bu çizgi roman bağımsız bir çizgi roman. Bunu önerdiğim okuyan arkadaşlarımdan beğenmeyen çıkmadı. Konusuna geleceksek hayata dair çizgi roman. Eğer bazı yaşanmışlıklarınız varsa eserden alacağınız keyif artacaktır. İkinci önerim ise Baobab'ın kazandırmış olduğu Kaybolan O Günler. Bu çizgi romanın konusu şöyle. Bedeninizi bir başkası daha kullanıyor. Yani başka bir benlik kullanıyor. Bunları sırayla günleri yaşamaya başlıyorsunuz. Onun yaptıkları uymuyor, sizin yaptıklarınız uymuyor. Bir yerden sonra ilginleşmeye başlıyor. Bu kadar yeterli. Daha fazla spoiler olacak. Eğer bu çizgi romanı severseniz Hasta adlı çizgi roman çıktı. Ona da bakabilirsiniz. O biraz e, kaybolan o günlerin altında kaldı ama öneri olarak bulunsun. Üçüncü çizgi roman ise Blankets, Örtüler. Craig Thompson'un eseri. Konusu şöyle. Hristiyan muhafazakar bir çocuğun yaşadığı ilk aşk deneyimini anlatıyor. Yani bunu bizim coğrafyaya yakın buldum. Okurken de kendime dair yakın şeyler hissettiğimden bu çizgi romana yeri bende bir ayrı. Eğer bu yazarın işini, tarzını sevdiyseniz Habibi adlı eseri var. Bunun baskısı yok, bulunmuyor çok fazla. O da yani onun konusu ise yani Orta Doğu'da kadın olmanın zorluklarını anlatıyor bir nevi. Yani kısaca özetlemek gerekirse böyle özetlenebilir. Üçüncü çizgi roman herkese hitap etmeyen bir çizgi roman. Ciddi konuları olan ve çok fazla diyalog bulunduran, kolay kolay sindiremeyeceğiniz bir çizgi roman. Watchmen. Yani normalde çizgi romanları yirmi dakika, bir buçuk saatte tüketebilirsiniz çok şey olduğunda. Ben bunu yaklaşık yani bir güne ayırarak şey yapmışım. üç yüz küsür sayfa. Bu eser çok fazla diyalog olduğundan herkese hitap etmiyor. Yani bir yerden sonra böyle sizi bayabilir. Konu ise bir cinayet öyküsü olarak başlasa da ileride böyle etik kurallarınızı sorgulatan bir yapıya sahip. İleride böyle iyi kötüyü ayırmakta da zorlanabiliyorsunuz. Alan Moore'un birçok eseri basıldı ülkemizde. Bunlardan Öldüren Şaka var. Joker'in yeniden ele alınmış hali, kültleşmiş çizgi romandır. Frommer var. Karın Deşen Jack'in kurgusal bir şekilde işlenmiş versiyonu. V for Vendetta fikirlere kurşun geçirmez deyip özetliyorum. Olağanüstü Beyefendiler Cemiyeti var. Son olarak ise Swamp Thing var. O seri olarak var. Yani bu eğer kafayı kırarsanız biraz da <laughs> bu Alan Moore'un tarzını Beğenirsiniz. Bunları da göz atabilirsiniz. Bir sonraki çizgi roman bilim kurgu severler için İnkal. Bu kütleşmiş bir eser. Tarihi ismini bırakmış, birçok yazara da ilham olduğu için buraya koyuyorum. Okurken hayal meyal hatırlıyorum ama biraz bahsetmek gerekirse gelecekte geçiyordu ve felsefik yönleri vardı. Kendim onu okumak için okumuştum ama yeterli donanıma sahip olmadığımdan bazı göndermeleri anlayamadım. Bir ara tekrardan okumam lazım. Bir sonraki çizgi roman önerisi ise Maus. Bu bir Holocaust anlatısı. Nazilerin yaptıklarını idrak etmek istiyorsanız bunu okuyabilirsiniz. Yazarın babasının gerçek anılarına dayanıyor bu eser. Yahudileri fare olarak tasvir ediyor, Nazileri ise kedi olarak tasvir ediyor. Bir sonraki önereceğim çizgi roman Persepolis. İran devriminde o yaşanan olayları dönemde yaşamış birinin gözünden anlatıyor yaşadıklarını. Çizgi film ya da animasyon filmi daha çıkmıştı. Eğer okumak istiyorsanız onu da göz atabilirsiniz. Bizim coğrafyaya yakın olduğundan benimseyebileceğiniz noktalar olacağını düşünüyorum. O yüzden öneriyorum. Bir tane Marvel çizgi roman önermek istiyorum. Spider-Man Mavi. Spider-Man'e hakimseniz, yani orijin hikayesini, başlangıç hikayesini biliyorsanız bu çizgi romanı okuyabilirsiniz. Tek atımlık bir çizgi roman. Ben okurken keyif almıştım. Yani siz de keyif alabilirsiniz belki. Bir tane de D C'den öneri yapalım. Batman ilk yıl. Bu Batman'in orijin hikayesi olduğundan Batman'e giriş için iyi olabilir. Son çizgi roman ise Yapayalnız olacak. Bu eserde çok fazla diyalog yok. Size kısa film tarzında anlatıyor hikayeyi. Toplum içine çıkarılmamış çirkin bir adam var. Kendisi sadece elinde bir sözlük var. Sözlüğü rastgele açıyor ve içindeki şeyleri hayal etmeye çalışıyor. Dışarıyla bağlantısı olmadığından bunları sadece yazılı olarak okuyabildiği şeylerden hayal edebiliyor. Yani güzel bir eserdi. Bana keyifli anlar yaşatmıştı. O yüzden buraya koyuyorum. Eğer sizin de önerdiğiniz çizgi romanlar varsa bağımsız, bunları yorum olarak belirtebilirsiniz. Benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.